Evet efendim, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayatın devam ettiğinin en güzel göstergesi, insanın ümit var olduğunun en güzel göstergesi, yarına güzel bakabilmenin en güzel göstergesi, gençleri, aileleri birleştirmek, yarına tohumlar atabilmek. Bugün inşallah bunun örneğini vereceğiz. Onun için anlamlı bir tören, anlamlı bir etkinlik ve benim de kıymış olduğum en güzel nikahlardan birisi olacak Sayın Valim inşallah.
Sizleri Konya'da misafir etmek bizim için bir onur oluyor. İnşallah sizlere izzet ve ikramda kusur etmiyoruzdur. Herhangi bir kusur varsa o bizlerin kusurudur. Mutlaka bize, bize haberdar edin. Daha iyi hizmet vermeye uğraşalım sizlere.
Gençlerimiz belirlemişler bu isimleri. O iki şahidimizi buraya davet edeceğim ama en sonunda hem günün anlam ve önemi hem toplu bir resim verme. İnşallah hayırlara vesile olsun diyorum. Müsaadenizle nikaha geçmek istiyorum.
Şeyma Çam, Nuray ve Osman.
Duydunuz değil mi efendim? Duyunca ne yapmak lazım? Peki. Beyefendi siz
Mustafa Ulufer, Arif ve Hatice.
Şeyma Çam hanımefendi ile kimsenin etkisi altında kalmadan kendi hür iradenizle evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Sonsuza dek evet.
Sayın Şeyma Çam hanımefendi, yanınızda bulunan Mustafa Ulufer beyefendi ile hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi hür iradenizle evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Allah'ın emri, peygamberin kavli, İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin içtihatları, şahitlerimizin şehadeti ve kıymetli çiftlerin irade beyanlarıyla ben de bu kardeşlerimizi karı koca ilan ediyorum bana verilen yetki dairesinde. Allah mübarek eylesin, bereketli eylesin inşallah. Şimdi tabii imzalar atılacağı için Bismillahirrahmanirrahim. Alacağım. En son ikisini alacağım. Ve kuvvetli bir alkış olsun. Damadımızın heyecanı gitsin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Bismillah, tevekkeltü alallah, la havle ve la kuvvete illa billah.
Olan bu kıyılmış olan bu nikah akdini hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Gençlerimize, ailemize, milletimize, dinimize, geleceğimize hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Kurulan yuvamızı ve bütün kurulu yuvalarımızı her türlü olumsuzluklardan, beklenilmeyen durumlardan sen muhafaza eyle ya Rabbi.
Bu zamana kadar e, emeği geçen bütün e, temsilcilerimize, il valiliğimize, müftülüğümüze, kuaförlerimize, Abdülkerim hocama ve Hasan Hüseyin hocama çok teşekkür ederim. Bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmayan e, izleyicilerimize de çok teşekkür ederim. Bu kadar.
Kahramanmaraş'tan geldiğimizde burada e, ne yapacağımızı bilmiyorduk. Kafamız çok karışıktı. Ben nişanlı nişanlımla geldik. E, ve ailelerimiz de geldi. Dedim yani normalde bizim on Şubat'ta nikahımız vardı. on Şubat'ta nikahımızı kıymak nasip olmadı. Buraya e, Konya İl Müftümüz bizi ziyarete geldiğinde dedik e, müftüm böyle böyle bir durumumuz var. Anlattık durumumuzu. Ve bize e, yardımcı olmak için hemen e, sağ olsunlar ellerini sıvadılar, kollarını. Bizim için e, herkes e, bir yere koştu, seferber oldu sağ olsunlar. E, Konya valimize ve müftümüze e, ve bize bütün yardımı dokunan protokol, Mehir Vakfı'na ve bütün e, Konya halkına, yani Konya halkındaki bütün yani bize yardımı dokunan ve bütün depremzedelere yardımı dokunan insanlara çok teşekkür ederiz. Mutluluğumuzun tarifi yok. Bir yanımız burkuk ama bir yanımız şu an mutluluk içinde. İnşallah bu yaralarımızı da saracağız. Zamanla her şey güzel olacak.